10 saat.
16 Saattir kamyon sürüyorsunuz.
saat.
10 saat mi uyudunuz?
Evet, ben 24 saat bana asla yetmiyor. Kamyonum solda. Solda.
Kamyonun lastiği mi patlak?
Kontrol edeyim. Aa, ondan mı kaza yaptım ki?
Sanırım patlak bir lastik.
Aa, bunu çektirebilir miyiz efendim?
Bir saniye. Ben bunu hiç kullanmadım lan.
10 10 sonrası. Adam 05 18 Otel Mango.
Kolay gelsin efendim.
Görgü tanıklarının ifadesi için kod altı.
Teşekkür ederim.
Hoş geldiniz.
Goriller bu araçtan kaçtı galiba.
Evet, bu araçtan kaçtılar ama gerçekten çok tehlikeliler. Gördüğünüz yerde onları yakalayıp haber verirseniz Human Labs'in.
Yani arıyoruz fakat nereye gittiklerine dair bir bilgimiz yok.
Ben size Human Labs'in teslim ettiğim kişinin numarasını vereyim bir saniye.
Gorillerin.
Orada
Dedektif kaydedebilirsen numarayı.
Hemen çavuş.
812
Beyler bölgeden uzaklaşırsanız.
419.
Teşekkürler.
Selman Bey, acaba bu tır benim olabilir mi?
Buyurun.
İsmi ne acaba?
İletişime geç hemen dedektif.
Sizce?
Hemen bakıyorum bir saniye.
Gelecek vardı.
Tommy.
Goril mi çıktı oğlum?
Evet, goril çıktı.
Silah yok benim içinde.
Yani nereye gidebileceklerini sor diyeceğim. Maymun bunlar, nereye gidecekleri hiç belli olmaz.
Kesinlikle efendim.
Ben size bir şey söyleyeyim mi? Çok tehlikeliler.
Evet.
Sikmeye çalışmışlar insanları.
Efendim?
Sikmeye çalıştılar.
Evet.
Ben de gördüm çavuş.
Bu gorillerin ihtiyaçları karşılanmıyor mu ya?
Pardon, doğrulamak için sorabilir miyim çavuş? Yapmak istedikleri eylem sikmek miymiş tam olarak?
Evet, vatandaşları O konuda
Cinsel münasebet yoluyla vatandaşları rahatsız etmişler yani.
evet.
Ben de gördüm Selman. Ve cinsiyet ayrımları da yok.
Ulaşabildiniz mi acaba?
Yok, cevaplamadı telefonu.
Ulaşabildiniz mi? Bir daha deneyin.
Hemen tekrar arıyorum.
Çok acil bir konu çünkü bu.
Kesinlikle. Beyefendinin üzerindeki kıyafetleri çıkartıyordu Selman. Son anda yetiştim.
Alo.
Alo Tommy Bey.
Evet, buyurun.
Lan bu nasıl maymun lan?
Acaba
Los
Ama şimdi
Ben böyle kıyafet çıkarttım.
Santos Polis Departmanı'ndan
efendim.
yavaş yavaş mı?
14108 rozet numaralı dedektif Kadir Bozkurt ben. Motel Mango'nun önüne çok acil bir şekilde, ivedi bir şekilde intikal etmeniz gerekiyor. Hemen gelebilir misiniz acaba? Çok önemli.
Beyefendi mesai saatlerimdeyim. Çıkış iznim yok maalesef.
Tommy Bey, şöyle.
Ne için aramıştınız acaba?
Human Labs'te görevlisiniz diye tahmin ediyorum.
Evet, araştırma departmanındayım ben.
Anladım. Tommy Bey, laboratuvarınıza ait olan 5 adet goril nakliye firmasınca bir kaza sonucu kaçtılar. Şu an şehre dehşet satıyorlar efendim.
Ciddi misiniz ya?
Evet. Yani hayır, hayır Tommy Bey, çok ciddiyim ve aynı zamanda şöyle de büyük bir tehlike var.
Şaka yapıyor olmalısınız.
Gorillere verdiğiniz ilaçlardan mıdır, deneylerden midir bilinmez. Vatandaşlarımızı bu goriller sikmeye çalışıyorlar efendim.
Şimdi beyefendi, bahsi geçen goriller araştırmalara dahil olduğundan çeşitli, tabii ki izin dahilinde çeşitli ilaçlar üzerlerinde deneniyor. Fakat henüz daha nasıl bir geri tepki alacağımızı biz de bilmiyoruz. Daha deneysel bir süreçteyiz. O yüzden mümkün olabilir bahsettiğiniz şey. Fakat buna ne yapabileceğimizi bilmiyoruz. Eğer olur da bir yerde görürseniz, biz şimdi ekiplerimizi yönlendiriyoruz. Bir yerde görürseniz bize bildirdiğiniz anda sakinleştiriciyle beraber ekiplerimiz bölgeye intikal edecektir.
Anladım Tommy Bey, şimdi bu sizde sakinleştirici tüfekleriniz varsa fazladan birkaç memurumuza versek, gördükleri zaman canları yanmadan gorillere de bir zarar gelmeden bir etkisiz hale getirsek, var mı böyle bir
Dedektif durum raporu nedir?
Yani isterim fakat bunu öncelikle etik kurula sunmam gerekiyor.
imkanımız?
Çünkü bahsi geçen sakinleştiriciler istediğimizde kullanabildiğimiz şeyler değil. İstediğimiz insanlara da teslim etme hakkına sahip değiliz. Bunu protokolden geçirirsek neden olmasın?
Tedirgin oluyorum yani.
Tommy Beyciğim, anlıyorum da bu protokolden geçene kadar bu gorillerin benim vatandaşımı sikmeyeceğinin bir garantisi yok efendim.
Yani biz de zar zor indik aracımızdan. Öyle söyleyelim.
Yahu onlar da can yani en nihayetinde.
Gorillerdeki can vatandaşımdaki de can. Ben böyle bir şeyin olmasına asla müsaade edemem.
Yani araştırmalarımız için kullanılan özel goriller onlar. Beyefendi çok değerliler. Bizim de onları bulmak için elimizden geleni yapmamız gerekiyor.
Yani goril gerçekten öyle bir şey yaparsa
Fakat belli izinler, belli yani
Efendim şimdi sonuçta onların da bir
adam
ritüeller var bu işte, kafamıza göre yapamayız.
ihtiyaçları var belli, çiftleşiyorlar.
ihtiyaçları var da ama şimdi yani ihtiyaç
Tommy Beyciğim, anlıyorum da siz diyorsunuz ki bazı deneyler yapıyoruz. Nasıl geri dönüş alacağımızı bilmiyoruz. Efendim size nasıl geri dönüş aldığınızı söylüyorum.
Hiç fikrim. Ben sadece şoförüm, alıyorum, götürüyorum.
Vatandaşlara tecavüz edecekler. Kıyafetlerini çıkartırken zor yakaladım.
Onun notunu alıyorum. Sıkıntı yok yani deney notlarına şu anda onu alıyorum.
Bana erkek gibi geldi. Bayağı irilerdi.
Değişik bir semptom fakat araştırmalarımızı ekleyeceğiz. Rahat olabilirsiniz bu konuda.
Peki o zaman biz gorilleri bulduğumuz anda ben bu numaraya o zaman GPS konumu atıyorum.
Niye böyle saldırganlar yani? Belli başlı
Uygun mudur?
Ben yaklaşık 16 saattir bu görmüş
dönemleri mi?
Uygundur, uygundur. Bu numaraya yollarsanız biz ekiplerimizi yollarız.
olduğunuz kamyonu kullanıyorum. Acıktım.
Peki Tommy Bey, görüşmek üzere.
Vatandaşları da uyarırsanız bu
Uyudum bir ara uyudum.
Tanrı yardımcınız olsun.
konularda, madem böyle bir semptom var, buna karşı hazırlıklı olsunlar.
Teşekkür ederim. Sonra girdim şehrin içerisine.
Ha, götlerini kollasınlar diyorsunuz. Tabii ben gerekli
Buraya çarptım.
Yani onu
uyarıları sağlayacağım.
Sonra insanlar geldiler buraya
vatandaşa bırakıyoruz efendim.
Anladım.
doluştular. Kapıyı yumruklamaya başladılar.
Teşekkür ederim.
Dedim yapmayın, polis çağırın.
İyi günler diliyorum.
Ah.
Kaçmamaları lazım. Uzak durun, goril onlar dedim.
Ya insanlar mı kaçırdı bu arabadan yani adım kadar rahatsız ettiler hayvanları.
Kesinlikle. Kesinlikle, kesinlikle.
Bunu nasıl yapabiliyorlar ya?
Dedim ama tehlikeliler dedim.
Kesinlikle.
Şu an 5 tane şehirde insan sikmek için gezen goril
Azgın.
Evet.
var.
Azılı.
Bunun altını çizelim lütfen.
Evet. Hepimizin can sağlığı tehlikede azgın.
Can sağlığı olsa iyi.
Evet.
Değil mi? Evet.
Yani biraz arkayı kollamak lazım herhalde dedektif.
Keşke can sağlığıyla kalsa efendim.
Hayır, şimdi şehirdeki insanlar da biliyorsunuz birazcık şey arsız.
Yani
Evet.
Yani kimisinin hoşuna da gidebilir bu durum.
Ya ben onu anlayamadım efendim. Nasıl
Yani
Karşılık verebilirler mi acaba?
saldırabildiler?
Evet evet yani. O yüzden sordum az önce işte dişi.
nasıl yani, gorili mi sikmeye çalışacaklar?
Şu an aklıma karşılık verebilecek birkaç
Hayır.
Ya böyle
isim geldi bu arada.
Yani gorilin cinsel münasebet isteğiyle onlara yaklaşması bazı insanlarımız için okey olabilir.
hayvanlarla ilgili böyle şeyler duyunca çok sinir oluyorum açıkçası.
Olabilir.
Onu diyorum ya, benim aklımda bazı isimler var.
Sonuçta hayvanlardan hoşlananlar var.
Umarım onlarla karşılaşmazlar.
Hayır, ben en son ne duydum biliyor musunuz?
Ne duydunuz?
Ne duydunuz?
Birisi gorile gel seninle çiftleşeceğim diye bağırıyordu insanlardan.
İşte al.
İşte dediğim insanlar onlar tam olarak.
Bu ciddi mi
Gerçekten.
Ben bunu
ya?
ne kadar terbiyesiz, ayıp ya.
duydum. Kulaklarımla duydum.
Şimdi gorillerimizin beşi de erkek
Ayıp evet.
Yani
mi? Dişi var mı içlerinde? Şimdi dişi varsa çünkü onları ayrı korumamız lazım.
Hepsi erkek diye düşünüyorum.
Hepsi erkek diye düşünüyorsunuz, anladım.
Yani bana dediğim gibi cinsiyet bilgisi verilmedi.
Anladım.
Evet, Human Labs diyor ki gorillerin yerini tespit ettiğiniz zaman bizimle konum bilgisi paylaşırsanız görevli ekiplerimiz sakinleştirici ile birlikte bölgeye intikal edecek diyorlar. Şu an ama elimizde böyle bir bilgi yok sanırım.
En son taksi
Yok hayır.
Yani arayacağız herhalde.
durağı civarında kendilerini gördük. Plastik mermiyle bir tanesine müdahale ettik. Yalnız kaçtılar. Yani sonuçta çevik hayvanlar böyle daldan dala.
Şimdi biz bunlara plastik mermi sıkınca onları iyice sinirlendirmeyelim.
Yalnız şimdi şöyle söylemek istediğim bir şey var. Şimdi halkın canı tehlikede olabilir ama ben gorillerin can güvenliğinden de şüphe duyuyorum. Çünkü dediğim gibi adamın bir tanesi çiftleşeceğim diye geziyordu gorilin peşinde.
Natilda kusura bakma ben bak ama iyi de gorilde birini sikmeye çalışırsa ben o gorili vururum. Vatandaşımın...
Hayır ama şimdi bakın, vatandaşı sikmeye çalışması bunu bilemiyorum. O beni ilgilendirmez. Ama ancak bir tane vatandaşınız gorilimizin peşinden gel buraya seni çiftleşeceğim diye koşuyordu.
buyurun hanımefendi.
Allah Allah.
Nasıl
Ya var mıymış
Evet duydum, bunu duydum.
yardımcı olabilirim?
Bünyamin'im hoş geldin.
böyle adamlar?
Müsait değilsiniz herhalde. Sonra gelin.
Biz şöyle yapalım o zaman, hızlı bir şekilde dağılalım.
Biraz.
Arayalım
Aynen, arayalım şehri.
Dediğim gibi bunlar inanılmaz
şehirde.
Doğru.
özel goriller. Yani belgelerimiz de var. Zarar
Özel
Tam olarak
gelmemesi lazım.
bir ırk mı bu?
ne içindi bu hayvanların oluş amacı neydi tam olarak?
Yani dediğim gibi ben laboratuvara götürüyorum. Laboratuvardakiler daha iyi bilgi verebilirler size.
Tabii.
Biraz da uykusuz hanımefendi.
Ama dediğim gibi bana söylenen şey, evet çok uykusuzum.
Tabii.
3 saattir araba kullanıyorum.
Natilda Hanım kafamda ciddi soru işaretleri var şu an.
16 saattir demiştiniz.
Ne gibi efendim?
16 saattir mi 3 saattir mi?
3 saattir.
16 dediniz.
Evet, dedektif durum ne?
Natilda Hanım'dan şüpheleniyoruz şu an çavuş.
Bendenmiş. Hayır, ben burada insanlar açtılar kapıyı. İnsanlar, ben hiçbir şey yapmadım.
Bu kapılar o kadar basit mi yani? Nasıl böyle birkaç kişi toplan, nasıl oldu bu? Siz hiç kontrol etmiyor muydunuz?
Şimdi hanımefendi, siz gorilleri gördünüz mü?
Gördüm tabii, doğru söylüyorsunuz.
Goriller de sesten etkilenip rahatsız olup içeriden yumruklamaya başladılar. Yani goril kocaman. Şimdi onlar içeriden vurup dışarıdan da onlar vurunca
Tamam.
Geçmiş olsun.
kapı tak gitti. Açıldı birden.
Nasıl oluyor bu? Şimdi 5 tane şimdi koskoca
Sen de mi?
Evet.
Human Labs.
Ha, tamam. Sen de mi mağdursun diyecek.
Şimdi 5 tane goril için sağlam bir araba tahsis etmişlerdir diye düşünüyorum.
Geçmiş olsun.
Yani.
Natilda Hanım, bu araç içeriden bir tuş marifetiyle arka taraf açılabiliyor mu?
Bir tuş marifetiyle açılabiliyor. Bu tabii ki de açılabiliyor.
Anladım. Ya birden karıştı burası da ona müdahale etmek zorunda kaldık ya.
Anlıyorum.
Mevzu ne ya? Biz olayı anlamadık.
Yani beyefendi, tabii ki binebilirsiniz.
Araca binmemde sakınca yoktur sanırım.
Yani ben deli miyim, işimden olayım?
Goriller.
Tabii.
Kapıyı açayım.
Yani insanların sonuçta canı.
Peki bu kadar azgın gorili sadece size mi teslim ettiler?
Hayır, azgın değillerdi. Sakinleştirilmişlerdi ama etraftan olan sesler...
Görünce mi azdılar? Anladım.
Bu goril çok zeki biliyorsunuz.
Anladım hanımefendi. Doğru, doğru diyorsunuz. Bakın şef,
Yani sesten
Kamyonda.
bahsettiğim evrim teorisi efendim.
özel bir ilaç kullanılıyor bunlar üzerine.
Evet.
Dediğim gibi laboratuvar için.
Aa, Bünyamin! Hakkını helal et.
Niye?
Özür dilerim. Senin ihbarını ben aldım ama goriller vatandaş sikmeye çalıştığı için kaynadı aradı. Özür dilerim.
Hakkını helal etmen gereken kişi o değil.
Ölelim zaten. O değil bak, ölen burada.
Ana arka.
Ana sikildi adamın.
Aa, doktor bey sizi mi sikti goril?
Yeri takla attım. Yok beni sikmedi elhamdülillah, götümü daha kimseye siktirmedim şu ana kadar.
Alo.
Öyle durunca ben...
Ha.
Nerenizi siktiniz bugün?
Belim ağrıyor. Hiçbir yerimi siktirmedim.
Ha yok, göt özellikle vurgulayınca.
Tecrübeli değilim bu konuda. Yok yani götünüzü mü siktirdi de o yüzden.
Çavuş Bulldog.
Hayır, şimdi
Ha, anladım.
Çavuş.
Tamam, pardon, kusura bakmayın.
goriller insanları sikmeye çalıştığı için.
Ne oldu, hayırdır?
Siz de öyle durunca dedim.
Ha tabii canım. Bunlar nereden kaçtı ya?
İyi misiniz?
Buradan.
Hayır canım, bu nereden geliyor yani?
Human Labs'e götürüyorum
Çavuş
Zaten bir adam.
ben.
aramaya devam.
Aa, Human Labs.
Evet, götürüyordum.
Şey tanıyor musunuz ya? Barkın Beyoğlu diye biri çalışıyor orada laborant olarak.
Tabii.
Varsın.
Oturacak halim de yok. <laughs> Dur.
Çavuş
Anladım.
Başım çok kötü dönüyor.
bu kadında bir iş var ya.
Şimdi şöyle, daha önce Human Labs'de biz daha önce bir tane goril yakaladık şehirde.
Evet.
Bizden çok önceki dönemde. Biz bu yakaladığımız gorili yemle falan böyle hayvanı tuzağa düşürerek riot aracının arkasına kapattık. Daha sonra da böyle bir yolla departmanın hücresine koyduk. Sonra hayvanat bahçesine transfer etmek için bir tane beyefendi geldi belgeleriyle, cihatlarıyla, curtlarıyla. Daha sonra riot aracının arkasına tekrar bindirildi hayvan, sakinleştirilip hayvanı hayvanat bahçesine diye çıkarttık. Yalnız Human Labs'e götürdük ve Human Labs'e gittiğinde bu hayvanlara orada el koydular. Araziye girdikten sonra da hani hayvanat bahçesi olmadığını söylediğim halde orada işte hani hayvan şey yapıldı. Tutsak edildi yani. Öyle bir olayları var bu Human Labs'in daha öncesinde.
Çok iyi anlıyorum.
Şimdi dedektif, durum nedir?
Şu adama ben bir daha bir sorayım çavuş. Tommy var bu. Tommy benim iletişime geçtiğim Human Labs'ten. Ne yapabiliyormuşuz? Bir teyit edelim.
Alo buyurun.
Tommy Bey.
Tabii dinliyorum.
Biz departman olarak ekiplerimizle sahada bu gorilleri aramaktayız ama karşılaştığımız zaman bunları etkisiz hale getirmek için nasıl bir yöntem izleyebiliriz? Şimdi bizim sakinleştirici iğnemiz yok. Yani silahlarla vurup gorillere bir zarar gelmesini de istemiyoruz.
Yani şimdi bahsi geçen goriller aktif olarak benim üzerinde çalıştığım goril grubunun üyeleri.
Evet.
Kendileri Küçük Kurbağa Kuyruğun Nerede şarkısını söylediğinizde biraz sakinleştiklerini gözlemliyoruz yani deneylerin sonucunda. Bunu deneyebilirsiniz. Bunun dışında şiddet uygulamamanızı öneririm. Daha da sinirlenirler.
Biraz mırıldanabilir misiniz bu şarkıyı?
Yani şu şekilde beyefendi, küçük kurbağa, küçük kurbağa,
Şarkı mı söyleyeceğiz gorillere?
Yok
kuyruğu.
Yani
Bu arada daha önce de
Aa, bildim bildim
bunu da
şarkı dinleterek şey yapmıştık,
bildim bildim, tamam.
Evet, bunu mırıldanmanız
nasıl bir
sakinleştirmiştik daha öncesinde.
gerekiyor.
Gerçekten mi?
parça ki bu acaba?
Tamam, çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Hayati bir bilgiydi bizim için.
Yani işe yaramazsa ama bölgeyi hızlıca terk etmeniz gerekiyor.
Merak ettim şu an.
Anladım Tommy Bey, sağ olun.
İyi günler diliyorum.
Şarkı mı söyleyecekmişiz?
Şimdi konu şu şekilde. Evet çavuş. Küçük kurbağa, küçük kurbağa, kuyruğun nerede?
Kuyruğum nerede?
Nerede?
Kuyruğum yok, kuyruğum yok.
Kuyruğum yok kuyruğum.
Evet, tam olarak bunu mırıldandığımız zaman gorillerin sakinleştiği gözlemleniyormuş yapılan deneylerde.
Peki efendim. Hı,
Ha. Peki biz bu gorilleri nasıl buluruz?
Kurbağa şarkısı söyleyerek.
Yani onu bilmiyorum ama Tommy diyor ki baktınız şarkıyı söylediniz goriller sakinleşmiyor, kaçın diyor.
Hmm.
Anladık.
Çünkü biraz önce söylediğim semptomu da çok ciddiye aldı.
Şimdi bizim bu gorilleri etkisiz hale getirmemiz lazım. Bunlar madem...
Pardon, affedersiniz.
Evet.
Buyurun.
Burada bir beyefendi gorillerimiz tarafından ısırıldığını söylüyor.
evet.
Mutasyona uğramaya başlamış. Bir ilgilenebilir misiniz acaba?
Mutasyona mı?
Nasıl?
Evet.
Mutasyon başlangıcı var.
Onun doğal hali o ya.
Bir baksanıza.
Kim mutasyona uğramış ya?
Zombi mi lan bunlar?
Ne çabuk.
Bilmiyorum. Ellerini gösterdi. Bayağı kıllıydı.
Bence bir gidin bakın.
Hanımefendi, bu gorille ilişkiye girmek istediğini söyleyen şahıs biraz önceki şahıs olabilir mi?
Buyurun. İnanın tanımıyorum. Tanımıyorum.
Aklıma gelen 3 isimden biri kendisiydi çünkü.
Keşke bilsem. Ama çünkü ben şunu duyduğuma eminim. Gel buraya gel, seninle çiftleşmek istiyorum diye duydum.
Bir dakika, goril mi bunu dedi, adam mı bunu dedi?
Adam demiş.
Adam gorili, aram, adam gorili dedi.
Oha.
Hmm.
Şimdi siz diyorsunuz ki goriliniz adam sikmeye çalıştı, normal değil mi?
Arkadaşlar bu şehir...
Çavuş.
Efendim.
Acaba hani biz bu taksi durağı civarlarına tekrar gitsek de araçlarımızla o taraflarda en son görüldükleri lokasyonlar civarında bir gezsek mi?
Bakalım da bu arkadaş mutasyona uğruyorum falan.
Hani-
Arkın mutasyona mı uğruyorsun canım?
Arkın değil.
Ben
O değil Neco ya Neco.
değil.
Neco ya Neco zaten,
hep öyleydi.
Şeften mi
Neco zaten mutasyon Allah aşkına.
Bir dakika, şehirde kaçak goril var mı hala?
Efendim?
5 adet.
Var.
Bu
Toplam 5 adet.
Kaçak var mı?
küçük kurbağa da netiz değil mi efendim? Ona göre
Netiz, netiz.
Yoksa kasaba var mı?
Hayır.
tamamdır efendim.
Bir şey
Dedektif. Hayır hayır arkadaşlar.
Maymunlar araç çalamaz değil mi?
Ben mevzuyu anlamadım.
Arkadaşlar.
Araç hırsızlığı
Natilda.
Diyelim.
Buyurun.
Yani küçük kurbağa
Buyurun beyefendi.
Gerekli görürsek sizinle tekrar iletişime geçeriz. Çok geçmiş olsun.
Peki efendim.
Numaramı ister misiniz acaba?
Tabii alayım.
842 409 ama siz direkt
Nerede? Sana bana gel.
verdiğim numaradaki
840
Ha, tamam.
842 409.
Dedektif.
Verdiğim numaradaki beyefendiden de bana ulaşabilirsiniz.
Edim 05 son gelen ihbarı kodu şeklinde
Anladım. Çok sağ olun. Efendim?
Şimdi bu goriller şehirde bir yerlerdeler mi hala?
yöneliyor.
Kaçaklar mı?
Sanırım. Sanırım.
Herhangi bir ihtiyaç halinde bize ihbar vererek 15.
Kesinlikle aynı şekilde siz de görürseniz.
Durum bilgisini verebilirsiniz.
Evet.
Anlaşıldı.
Kendinize iyi bakın.
Gördüğünüz yerde uyuturuz gerektiği yerde.
Görüşmek üzere.
Hiç sıkıntı yok iğneyle.
Evet, ben gidebilirim herhalde değil mi?
Gidebilirsiniz Natilda Hanım. Yardımlarınız için çok teşekkürler. Kendinize çok iyi bakın.
Olursa bununla ilgili çok kötü bozuşuruz sizinle.
Rica ederim beyefendi.